Tarafına yayılmış binlerce misyoner okulu vardı.
Evet.
Ee, Büyük Önder Atatürk yabancı dilde eğitim veren ve Türkiye'de eğitime yön verebilecek bir kuruluş kurulmasını emretmişti. Bunun da bir e, hikayesi var. Ee, Türkiye Eğitim Derneği'ni, Kızılay'ı, Türk Hava Kurumu'nu kuranlar arasında hiçbir fark yok. Türkiye'deki tüm milletvekilleri, o zaman İstanbul Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi Rektörü, Vehbi Koç, birkaç iş adamı, gazeteci, ee, bizim kurucularımız, ilk e, kurucu genel başkanı da dönemin başbakanı İsmet İnönü.
Rektörü, evet. İnönü. Hı hı.
Ee, ama ne kadar mutluyuz ki bizim kuruluşlarımız bugün devlete vergi veriyorlar ve Kızılay ve Türk Hava Kurumu hala devlet tarafından besleniyor ki doğrusu da odur. Bu niye böyledir demiyorum ama bu bizim için bir mutluluk kaynağıdır. Ee, tabii geldiğimiz noktada Türkiye Eğitim Derneği'nin gelmesi gereken nokta, bugünkü Türkiye konjektüründe yapması gerekenler neydi diye bakmamız lazım. Önce bunun için tabii Türkiye'nin ne olduğunu bir görmemiz lazım.
Görmek gerekiyor.
Bunu bir iyi bilmek lazım. Şunu hiç biliyor musunuz? Bugün Türkiye'de okuma yazma bilmeyen yedi nokta altı milyon insan var.
İnsan var hala, evet.
Zorunlu eğitimde, yani ilk öğretime gitmesi gereken çağ nüfusun yüzde on nokta yirmi üçü, yani bir milyon yüz kırk iki bin çocuğumuz okula gitmiyorlar.
Bunu niye aşamıyoruz?
Şimdi yani e, bakın yani e, O E C D ülkelerinde ortalama eğitim yılı on bir nokta dört, Türkiye'de altı buçuk yıl.
Altı buçuk yıl.
Yani şunu derler ya, Anadolu'da derler ki millet nire siz nire derler. Hı hı. Kendi kendimizi kandırmamamız gerekir. Ve şunu anlamamız lazım. yirmi birinci yüzyıldayız. Bilginin süratle eksidi, e, eskidiği, Z nesli denilen bir nesille karşı karşıya olduğumuz, bir toplumun gücünü ne kadar yeraltı kaynağı, ne kaynağı, kaç yüz bin yıllık geçmişi olduğu değil, nitelikli bir nüfusa sahip olup olmadığı belirlemekte.
Karşı karşıya olduğumuz.
Çünkü artık savaşlar silahlarla yapılmıyor, beyinlerle yapılıyor.
Yapılıyor, evet.
O zaman buna göre bir e, çözüm üretmeniz lazım. Bu çözüm de elinizdeki nesli iyi eğitmekten geçer, üç çocuk yapmaktan değil.
Hı hı.
Elinizdeki neslin Türkiye'yi önder ülke yapma mesuliyetine ve kalibrasyonuna getirilmesinden geçer. Ama maalesef biz bunu mu yapıyoruz? Hayır, biz bunu yapmıyoruz. Biz toplumumuzu, neslimizi, bakıyorsunuz Türkiye'de yapmanız gereken şey bu nesli iyi, muhakeme yeteneği olan bir yapıya getirmeniz. Çünkü artık yirmi birinci yüzyılda biliyorsunuz sosyal zekayla aritmetik zeka eşdeğer, hatta sosyal zeka daha önemli hale gelmeye başladı. Fakat siz neslinizi tutuyorsunuz, bir dershane sisteminin içine sokuyorsunuz. Hı hı. Türkiye'nin eğitim bütçesinin iki mislini vatandaşlar buraya okuyor, ödüyor. Kazanamadıkları üniversiteler için paralar ödüyorlar.
Ödeniyor.
on sekiz milyar lira yıllık dershane gideri. Bakın Türkiye Eğitim, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet okullarına ayırdığı, üniversitelerine ayırdığı para dokuz nokta sekiz milyar lira.
sekiz milyar lira.
İki misli. Kazanamayacakları bir yer için yapıyor. Çünkü ne? Sistem bu.
Biz Türk Eğitim Derneği olarak bunlarla ciddi mücadele ettik. Türk Eğitim Derneği'nin birkaç tane ana ekseni var. Bunu aslında Atatürk zamanında yazdırmış. Bir de koruyuculuğunu da Cumhurbaşkanı'na vermiş tüzüğümüz gereği. Ee, bunlardan bir tanesi sivil toplum olma, eğitime yön verme. Biz Türk Eğitim Derneği'nin bugünkü en önemli misyonunun eğitime yön vermek olduğunu düşünüyoruz.
Olduğunu.
Ama tarafsız. Biz Sayın Bakan'ın hatta bir siyasi iktidarın koyduğu bir konuyu kaldırmak çok zordur. Bunu da anlıyoruz. S B S ile ilgili verdiği kararı, bizim hazırladığımız projeyi de baz alarak verdiği kararı büyük bir e, olgunlukla e, karşılıyoruz. Hı hı. Çünkü artık ilkokul ikiye kadar dershaneler inmişti.
Evet.
Hatta bir e, yani isim vermeyeceğim, çok büyük bir gazetede bir der, büyük de, dershanenin reklamı çıkmıştı. Bezli çocuklar. Tam sayfa. Ve ben bunu birçok televizyonda gösterdim. Bu ne demektir dedim. Yani hani anaokulunda olabilir de bezli çocuklara sistemi nasıl sokacaksınız dedim.
Bezli çocukları sistemi.
Bu rant sistemi, bu çıkar sistemi Türkiye'yi erip bitiriyordu. Okulları bıraktı. Hatta biz Türk Eğitim Derneği olarak dedik ki o zaman dedik liseleri kapatın. Kapatın. Çocuklar spor yapsın, eğitime gitsin. Çünkü lisenin bir anlamı yok ki.
Kalmıyor bu durumda.
Herkes dershaneye gitsin. Anladık ki dedik devletimiz bunu çözemiyor. Onun için Türk Eğitim Derneği olarak buna çok önem verdik ve e, tarafsız bir eğitim yapılanması içerisine girdik. Bundan beş sene önce Hayat Eşittir yüz seksen dakikayla başladık. Eğitim sistemini masaya yatırınca asıl büyük sorunun eğitimde olduğunu ve sınav sisteminde olduğunu gördük. Teslim aldığını gördük. Sorduk devletimize çok ciddi bir çalışmayla, yaklaşık on dört bin kişi üzerinde saha araştırmasıyla hayat yüz seksen dakika mıdır dedik. Büyük devletimiz sağ olsun düşündüğü bir yıl bize cevap verdi. Hayır, yüz seksen dakika değil dedi, yüz doksan beş dakika dedi. Sınavın süresini uzattı.
Uzattı.
Biz yeni bir kampanya düzenledik buna karşı. Ama hepsinde çözüm önerilerimizi ortaya koyduk. Ve sonuç itibariyle S B S'nin kaldırılmasıyla dershane sistemini e, de ciddi bir delik açtık. Ve bu sistem umuyorum birkaç yıl içinde, şimdi onlara devam ediyoruz, üniversite giriş sınavında da belli bir mantığa gelecektir.
Hı hı.
Türk Eğitim Derneği olarak onun dışında çok ciddi çalışmalar yaptık. Yani mesela en son öğretmen yeterliliğini çalıştık. Öğretmen yeterliliğinde herkes öğretmenin maaşından bahseder. Biz öğretmenin yetersizliğinden bahsettik.
Evet.
Biz bir yirmi birinci yüzyıl öğretmen nesli istiyoruz. Fakat bunu eğitecek öğretmenler sanayi devrinde bile değil. Tarım çağıyla sanayi çağının arasında kalmış. Suç onların mı? Hayır. Bir öğretmenin gelişimine ayda on altı lira, yılda on altı lira ayırırsanız ve bunun dışı onu da yolluğa gönderirseniz devlet olarak bunu yapamazsınız. Hatta biliyorsunuz son zamanlarda her şey olumsuz olarak bakmayalım. Olumlu olarak yapılan eğitime yüzde yüz destek kampanyası birçok okul yapıldı.
Evet.
Ama bunlar bina. Hatta müfredat değişti. yirmi birinci yüzyıla göre öğrenci merkezi müfredata dönüştürüldü. Bunun parçalarından biri biliyorsunuz e, performans ödevleri veriyorlardı evlere. Şimdi o kaldırılıyor. Çünkü performans ödevini öğrencilere veriyorduk, veliler yapıyordu.
Veliler yapıyor, evet.
Öğretmen de velilere de not verirken e, zorlanıyordu tabii. E, ne yapsın? E, sistem değişikliklerinde de bazı şeyler yapıldı. Ama öğretmeniniz sizin sanayi devrinde. Bunu eğitmeniz lazım, bunu geliştirmeniz lazım. Ve biz bu çalışmalarımızda bunları ortaya koyduk. Bunların gerekçelerini ortaya koyduk ve neslin nereye gittiğini. Şunu sakın unutmayın. Türkiye'nin önünde on yılı kaldı.
on yıl içerisinde Türkiye orta yaşlı bir nüfus olmaya başlıyor. Biz orta yaşlı bir nüfus olduktan sonra geç, geçmiş olsun. Ondan sonra bir kitleyle değil. Biliyorsunuz kitleyle yığın arasındaki fark, kitle bilinçlidir, bilgilidir.
Farklı.
Yığın ise kalabalıktır. Yığına dönüşürüz ki bu bizim başta başta milli güvenliğimiz olmak için çok tehlikeli bir şeydir. Şunu unutmayın. Mesela iki bin dokuz Ö S S'de biliyor musunuz? Matematik sorusu otuz tane, Türkiye ortalaması üç buçuk tane.
Hı hı.
Yani bu kadar çocukları teste alıştırıyoruz. Bazı okullar çocukları sırf test çözdürür. Ve başarılarını teste oturtuyorlar. Biz Ö S S'de bilmem kaçıncı olduk. Türkiye'de bir şey vardır. Üniversitelere bakın. İlk binden şu kadar talebe aldık.
Hı hı.
Kardeşim bu ülkede iki bininci çocuk akıllı değil mi?
Değil mi? Evet.
Bakın ben size bir örnek daha vereyim parantezle. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde ulusal sınavlarda yüzde ona giren çocuklara üstün zekalı diye test yaparlar.
Hı hı.
Siz ilkokul altıdaki çocuğu S B S'ye sokuyorsunuz. yüzde dörde girince sen aptalsın diye köşeye itiyorsunuz.
İstiyorsunuz.
Ve aileyi de buna teşvik ediyorsunuz. Böyle bir ülke e, düzeni olmaz. Onun için bizim yapmamız gereken şey Türkiye'de eğitimde bir ulusal program hazırlamak. Siyasi partiden siyasi partiye değişmeyecek.
Hı hı.
Ana ekseni belli olan, tabii ki siyasi partilerin görüşleri olabilir ama ana eksenini değiştiremeyecekleri, çağ nüfusla, finansman yapısıyla orantılı bir programla Türkiye'yi ileriye götürebilirsiniz.
on yıla yetişir mi bu?
İsterseniz bir yılda başlayabilirsiniz.
Hı hı.
Türkiye'deki sorun kaynakların yetersizliği değil ki. Biz kullananların beceriksizliği. Kaynak olmayan bir yerde on sekiz milyar liralık bir kaynak kazanılamayan bir üniversite sektörüne dönüşebilir mi? Bir sektör oluşabilir mi? Şunu unutmayın. Türk toplumu kültürel olarak Avrupa'dan çok farklıdır. Niye? Evlat bizim için her şeydir.
Hı hı.
Evlat için yapmayacağımız bir şey yoktur.
Yoktur, evet.
Ama öyle bir sistemimiz var ki benim çocuğum kolejde okuyacak, sonra gidecek Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bedava okuyacak. Ben koleje para vereceğim, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde para vermeyeceğim.
Para vermeyeceğim. Hı hı.
Veya biz tutacağız devlet olarak özel okullara diyeceğiz ki biz siz bizim yükümüzü üstümüzden bir miktar alıyorsunuz, size para vereyim diyeceğiz. Hayır. Benim hala şu realiteleri kabul edeceğiz. Hala bizim devlet okullarındaki müdürlerimiz keyfinden yakıt parası toplamıyor. Yok.
Hı hı.
Bu bir utanç meselesi olmasın. Biz kendimizi daha ileriye götürmeye çalışalım. Türkiye Eğitim Derneği olarak birincisi eğitimde sivil toplumda bir ulusal program e, hazırlamayı hedefliyoruz. Şu anda orta öğretimi çalışıyoruz. Onun peşinden de gelecek e, bu yıl yapacağımız bir inovasyon, Dünya İnovasyon Forumu ile beraber bir ulusal program hazırlayacağız. Bütün faktörlerini ortaya konacağı ve Türkiye'nin bir yıl iki yıl içinde bunu hazırladığı takdirde on yıl içinde Türkiye'nin dünyada önder bir ülke olabileceğidir. Bugün herkes Güney Kore'den bahsediyor. Güney Kore'nin nüfusu bize eşdeğer.
Evet.
Hatta her taraf Karadeniz gibi dağlık. Tek yaptıkları şey nesillerine önem vermek. Bakın para vermekten sadece bahsetmiyorum. Sadece para da değil. Türkiye'de bazı kampanyalar gösterdi ki Türkiye'de hayırseverlerden eğer vergi muafiyetleri getirebiliyorsak fayda sağlayabiliyoruz. Birincisi Türkiye Eğitim Derneği için bu. İkincisi okullarımız.
Biz üniversitemiz kanunlaştı. iki bin on iki yılında üniversitemizin de kapılarını eğitime açacağız. Türkiye'nin her tarafında, İzmir'de Ali Ağa'da okulumuz var. Şimdi İzmir'de Güzelbahçe'ye çıkar çıkmaz Urla'da hı hı. E, okul inşaatına başlıyoruz. Ama en büyük amaçlarımızdan bir tanesi Adana'da, e, Adana'da, İstanbul'da, e, Antakya'da gibi o yerlerde okul açıyoruz ama Anadolu'da yayılmak istiyoruz. Çünkü Türk Eğitim Derneği'nin bugün Batman, Malatya okulu, Konya Ereğli okulu, e, Türkiye'de dereceler yapan okullar.
Yapan okullar.
Yani eğitim yönetimini doğru yaptığınız zaman budur. Ama derece dediğimizde sadece bir akademik dereceden bahsetmiyoruz. Zaten velilerle bizim anlaşamadığımız en büyük sorun budur. Bir çocuğun hayat başarısından bahsediyoruz. Hı hı. Ben bazen veli toplantılarında diyorum ki bakın kendimden örnek vereyim diyorum. Benim abim okul birincisi diyorum. Gerçekten okul birincisiydi. Oo diyorlar. Ben de üçüncüydüm diyorum. Oo diyorlar. Yanlış anlamayın diyorum. Ben sondan üçüncüydüm.
Sondan üçüncü.
O profesör oldu, ben de böyle bir şey oldum diyorum. Tabii ki o gün aldığım eğitim standartları ODTÜ inşaatı bitirdim ama ne olursa olsun hayat başarısıdır esas olan. Bugün büyük holdinglerin patronu arkadaşlarımız çocukların ahçı olduğunu söylüyor. Biz sistemi çocukları mutlu edecek, Türkiye'yi kalkınacak bir yapıya getirmek mecburiyetindeyiz. Okullarımızda da biz Türk Eğitim Derneği olarak buna öncelik veriyoruz. Bizim için öğretim, eğitim kadar önemlidir. Öğretimi olmayan bir nesil PISA sınavları da bunu göstermektedir. Yazı kabiliyetini kaybeder, düşünme kabiliyetini kaybeder, muhakeme kabiliyetini kaybeder, şıkların arasına sıkışmış, testle sosun arasında bitirilmiş bir nesil haline dönüşür.
Kaybeder.
Biz Türk Eğitim Derneği olarak okullarımızda sistemimize buna devam ediyoruz. Bir şeye daha başladı. Çok kısaca onu hemen e, bir iki dakika içinde e, toparlayayım. E, biz farklı bir burs sistemi uyguluyoruz. Şöyle ki, şimdi e, topluma baktığınızda her kime sorarsanız sorun, burs veriyor musun? Veriyorum. Ne yapıyorsun? Birine otuz milyon lira veriyorum. otuz lira veriyorum. Birine elli lira veriyorum. Bunlar katkı değil mi? Katkı. Fakat bunlar eğitim üstlenmek değil. Bunlar katkı.
Evet.
Biz Türk Eğitim Derneği olarak okullarımızın kendi burslarının haricinde bütün okullarımızda tam eğitim bursu diye bir sistem çıkardık.
Nasıl bir sistem bu?
Biz şu anda da isteyen kardeşlerimiz buna başvurabilirler. Başvuru sistemimiz açık. altı, yedi ve sekizinci sınıftan sınavla Türk Eğitim Derneği bir sınav yapıyor. Maddi imkanı az, bu evet, birinci şartımız.
Şartımız.
Hı hı. Belli bir başarı, çünkü çok pahalı baş. Başarıyı elde etmiş çocuklarımızı üniversitenin sonuna kadar cep harçlığı dahil okutuyoruz. Her şeyini üstleniyoruz. Yani şu anda bu sistemden gelip üniversitede olan çocuklarımız on gün sonra Antalya'da bir haftalık kampa giriyorlar. Ee, bu çocuklarımızın cep harçlığı, kıyafeti, her şeyini üstleniyoruz. Yani mali yetersizlik bunlar için bir şart olmaktan, bir engel olmaktan çıkıyorlar.
Bu bursun diğer ayrıntılarına birazdan değinelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kısa bir aramız var. Sektörde şimdi kısa